Ünlü şarkıcı Hadise son haliyle şoke etti. Kendisinden bir yaş küçük oyuncu sevgilisiyle karantina günlerinin en çok konuşulan ismi olan Hadise tam 8 kilo verdi. İşte değişimiyle şaşırtan Hadise'nin son hali. Kardeşi Derya Açıkgöz ile sosyal medyadan fotoğraf paylaşan Hadise son haliyle şaşırttı. Kaanyıldırım ile uzun süredir aşk yaşayan 34 yaşındaki popçu karantina döneminde adeta eridi. Son günlerde yeni tarzıyla dikkat çeken Hadise Instagram'dan paylaştığı son fotoğrafında zayıflığı ile dikkat çekti ve tamı tamına 8 kilo verdi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.